Gördüm seni. Ay yazık oldu adama. Tut bakayım. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynayacağız. Evet, hemen önümüze başlayalım. Benim zaten telefonum normalde de kasıyor. Ekstra ekran kaydına girdiğim için daha bir berbat kasacak. Bakalım J D Prime'da hem ekran kaydıyla beraber nasıl bir oyun çıkartacağız. Hemen bunu test etmek istedim. Hemen başlayalım. Evet, şu an hop şuraya inelim ya. Direkt hiç şey yapmayalım. Rastgele küçük bir yer atlayalım öyle. Umarım mikrofonun kalitesi gayet güzel geliyordur. Hatta birazcık yaklaşayım, uzaklaşayım şöyle. Yeni mikrofon aldım kendim. Onu da telefona bağladım. Aynı zamanda kulaklıkla takıyorum. Livik'te oynuyorum ki fazla kasmasın diye. Evet, grafikleri görüyorsunuz zaten. Efsane. Ultra H D grafiklerde. Kasmayla hiçbir alakası yok. Şu an Orta Doğu'da oynuyorum. Avrupa'da çünkü As Ligi'ndeyim. Düşmek istemedim. De yer sanki ekran kaydını alınca daha mı az kasıyor ne? Ya gene kasıyor değil mi de? Siz de kasıp kasmadığını bilmiyorum. Videonun kalitesini bin seksen p altmış F P S olarak ayarladım. Adam var. Şurada. Abi e- evler açılmadı ki, eve giremiyorum. Lütfen ha. Ver silah, ver silah, ver. Kasma oyun, kasma, ne olur kasma. Gördüm seni. Tamam, ilk killimizi aldık. Çok aşırı derecede bir kasma var. Evet var, kesinlikle var. Yüzey, ooo adam ne bulmuş. Evet, her yerden ses geliyor. Böyle bir kasma olduğu için kesinlikle onlara yaklaşmayacağım. Umarım size oyun sesi iyi, iyi bir şekilde geliyordur. Fazla açmak istemedim işin açıkçası. Şuralardan bir ses geliyor. Görsem bir kar doksan sekizle. Şöyle kafasına indirsem ne güzel olur ama. Kör oldum. Abi. Al işte. Nerede? Ay yazık oldu adama. Hemen çık şu adamın da lütfen bakalım. Araba. Kötü.
Evet, adam uzaklaştı. O adam bana bakacak oradan. Başka bir eve geçsem daha iyi olur. Çok aşırı bir loot yapamadım işin açıkçası. Oyun bende fazla kasıyor ya. Aa, hadi ama. Yani çok drop yiyorum en azından. Abi çok çöpüm var. Oo, ben bunları niye almışım ki? Oo, şunlara bak. Şunlara bak, şunlara. Rushlayabilirim her an, bana rushlayabilirler. Umarım evini alarak bir oyun olur. M dört yüzü alacağım, daha az sekiyor. Ve çift mermili silah kullanmak istiyorum. A K Kar doksan sekiz iki S A yedi altmış iki kullanıyor. Ben beş elli altıya geçmek istedim. Oo, bir kar daha bulduk. Bugün şanslı günümüzdeyiz. <laughs> Allah'tan çok aşırı derecede denecek bir sekme yok. Pardon, sek <laughs> sekmeye taktım kafayı ya. Kasma yok. En azından bir otuz F P S veriyor büyük ihtimalle. Normalde on beş F P S oynuyorum ama çaktırmayın sesini. Abi şuradan hemen evin arkasına çıkmayı deneyeceğim. Çıkılıyor mu buradan? Vallahi çıkılıyor. Tamam böyle. Şuradaki adam ne yaptı? Başka bir yerden gelen giden. İşin açıkçası piksellerim de kötü. Hemen grafik ayarlarımı da size hazır yapmışken göstereyim. Ortada akıcı lobiye dönün hemen. Ve bu şekilde araba. Gel. Çık. Çıkar kafanı, kafanı çıkar. Olmaz öyle, kafanı çıkar. Kafanı çıkar yavrum. Hadi kafanı çıkar. Helal be. bir yedi. Böyle olmaz. Kanka şunu bir yakalasana sen. Fena değil. Sen kötü attım gibi. Oo, hevesinin nikahını attım oğlum. Oyunda çok güvence vermiyor. M dört yüzün de mermisi bitmek üzere zaten. Fazla şey yapmak istemiyorum. Şunu lastiklerini patlatacağım. Arkamda biri var. Ev zannediyor beni.
Kör oldum. Süperim. <laughs> Bizimki hala kaya arkasında. Kanka kafanı çıkar da bir alayım ya. Tam tam şuradan eğimin tam ortasından bir şey yapsan ne güzel olur ama, değil mi? Ha? Hadi. Hadi cani diyeyim. Hadi cani diyeyim. Hadi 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 yapma bunu. Oğlum çıkar işte şu. Tut bakayım. Fena atmadım ama kötü de attım yani. Aa, yanıyor. Nasıl yemedin sen onu? Helal be. Güzel de toplamış. beş elli altı mermi süper oldu. Şu dürbünü at abi. Bu kadar mermi ihtiyacım yok. Şey falan filan tamam. Hemen bir cam basa. Boostumuzu fullleyelim. Şu arabanın lastiğini patlatmayaydık iyiydi aslında ama neyse bakalım. Al abi, topla topla topla. O üç seviye yeleği de var. Biraz hasar görmüş ama ben onun yine benim işime yarayacağını düşünüyorum. Araba yine. Oğlum ben şu sprey işini yapamıyorum ya. Şuradan bir ses mi aldım ben? Evet. Silah sesini duyan geliyor anasını satayım. Gel. Oha. Şansıma bak. Öldüm. Ya abi mermi gitmiyor ki, adamı göremiyorum abi ben ya. Mümkün değil. Oynanmıyor bu telefonla. <laughs> Evet arkadaşlar, sekizinci olduk. Yine fena killimiz yok. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.